I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want.
İlk turda dört evet aldım. Her sezon nasıl olduysa yine evet aldım. Ee, iyi geçti, güzeldi. Atmosfer de iyiydi.
Now don't go wasting my precious time. Get your act together, we could be just fine.
Yarışmaya devam etmek isterim. Ee, yarı final, final görmek isterim tabii ki. Ee, çünkü bu benim hayalim. Sahnede olmayı seviyorum, mutlu olmayı, insanları mutlu etmeyi seviyorum. Umarım başarabilirim.
Slam your body down and wine it all around. Slam your body down and zig a zig ah.
I said she lied to me. Can't believe what she cried. Cause she lied to me. No need to work things out. She's a liar, a pretty bad liar. But she's hot to handle, making it hard.
Damacana mı?
Biz izlemeyelim mi?
<laughs> Eser'cim lütfen.
Çıkalım mı?
Bizi yalnız bırakır mısın?
Anlatırsın sonra Acun abi ne oldu?
Hadi canım.
Normalde bir şey yoktu kafanın üstünde. O yüreği çıkarıyordu. Ben de terli olduğum için çıkmadı. C sekiz altlarını aldım. Oraya montajladım.
Ha.
Anında durması gerekiyordu. Şimdiye kadar bir defa yapabildim bu hareketi. Ee, masa tek ayaklı. Ve ben bunun denge noktasına topu yerinden hiç oynamadan üstünde durmaya çalışacağım. on defada bir defa yapabildim şimdiye kadar. Umarım yapabilirim.
on kere denersin en kötü.
Topla üstünde duracak galiba.
Topla üstüne duracakmış.
Bence birde sıfır.
Yaptı vallahi.
Ya biraz böyle sağa kaysa top devrilir.
Aynen öyle.
Başka bir şey daha mı yapacak? Onu sektirirse tamam. Bir şey yapacak abi.
Sektirirse mi? Yavrum.
Bir şey yapıyor.
Ay, namaz kıl.
Burada yapamayacağım hareketleri e, salonda denedim. Ve videoya çektim. Özellikle e, son bir tane video var dışarıdan attığım.
Evet. Ne yaptın şimdi?
Evet diyenler bir, hayır diyenler ikiye basıyor. Bir evet, iki hayır. Evet Murat.
Senin çok farklı bir tarzın var basketbol topuyla. Bu duvardan sektirip sokma, değişik şekillerde farklı hareketlerle sokabilme potaya e, bir farklılık açısından güzel. Masada durman gerçekten zor ama ben şeye inanmadım. Onu Eser'e söyledim ya. Onda bir değil o, ben sana söyleyeyim ya. Onda bir bence değil. Bence bir onda beşi var rahat onun canım. Yarı yarıyadır şimdi. Pazarlık yapalım burada sizle. <laughs> Ama güzeldi. Çok zor bir hareket. Çünkü e, durduğu yani masanın ayağı daha küçük yukarısına göre ve yani biraz sağa gitsen düşersin. Ve topun üstünde duruyorsun. E, güzel bir gösteriydi. Tebrik ediyorum. Tişörtünü de çok enteresandı.
Teşekkür ederim.
Tişört gösterisi yani topun gelip çıkartıp giydiğin, o da güzel.
Tişört hareketi.
Yaratıcısın yani, güzel.
Teşekkür ediyorum.
Basket, basketbol topu senin artık bir böyle uzvun gibi olmuş ya.
Geçersen inşallah.
Elin, kolun, ayağın yani kafan bir kafan var gibi yani, anladın mı? Çok topla bütünleşmişsin artık yani. Hiç hiç zorlanmıyor böyle. Geçiyor oradan alıyor onu.
Aynen hiç.
Hop. Nefis yani. İzlemesi zor.
İşte öyle öyle yaptığım için kolay sanıyorlar. Ama halbuki ben her gün beş altı saat durmadan pratik yaptığım için.
Evet. Yok canım. Şey, ben görmedim çünkü bu adam yani.
Belli yani.
Evet, yüzdeni merak ediyoruz biz de. Gerçekten bence başarılı bir gösteriydi. Bakalım yüzde kaç Ümit'e evet demiş yarı final yolunda.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet Ümit, kritik bir yere geldin. Bakacağız artık bundan sonrasına. Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkürler. İyi günler.